Erdoğan'ın herhalde en önemli özelliği bu olsa gerek. Hiç yapmamış olsa bile yapmış gibi baskın çıkabilmesi. Hiç düşündünüz mü? Bu ülkede yirmi üç yıl iktidarda kalmış, hem de tek başına. İkinci bir hükümet var mı? Demek ki yirmi üç yıl başta kalmanın sırrı buymuş. Demek ki hiçbir şey yapmayacaksın denildiğinde yapmamakmış. Büyük Orta Doğu Projesi'nin eş başkanı olana kadar keşke dağda bir çoban olsaydı. Çok daha az günahı olurdu. Erdoğan ise öyle şeyler söylüyor ki, bakın ne diyor. Sanki Filistinliler böyle konuşmuyormuş gibi. Sanki Filistinliler açlıktan ölmüyormuş gibi. Sanki Türkiye Filistin'e gemilerle yardım göndermiş gibi. Sanki Türkiye İsrail'e savaş açmış gibi. Sanki Türkiye yapması gereken her şeyi yapmış gibi. Şu konuşmaya bakın. Erdoğan'ın konuşması. Hürriyetin o kızıl kapısı mutlaka açılacak. Gazzeli kardeşlerimiz öz yurtlarında şehit kanlarıyla sulanmış o mübarek topraklarda inşallah ebediyen özgürce yaşayacak. O kutlu gün geldiğinde Allah nasip ederse biz de orada olacağız. Olursun, doğru. Herkesten de önde olursun. Kardeşlik görevimizi yerine getirmenin gönül huzuruyla orada olacağız. Kardeşlik göre-, görevlerini yerine getirmiş. Çok huzurluymuş yani. Kardeşlik görevimizi yerine getirmenin gönül huzuruyla orada olacağız. Zor zamanda hakkı haykırmanın gururuyla orada olacağız. Zalimler karşısında dik durmanın şerefiyle orada olacağız. Mazlumlara sahip çıkmanın izzetiyle orada olacağız. Gazzeli kardeşlerimizle birbirimize muhabbetle sarılacak, kucaklaşacak. İnşallah hep beraber omuz omuza şükür namazı kılacağız. Suriye'de olduğu gibi Gazze'de de zulmün sona erdiğini inşallah göreceğiz. O güzel günlere mutlaka vasıl olacağız. Her şey geçecek, bu zulüm bitecek, bu kan duracak, bu enkaz kaldırılacak. İnşallah geriye yine tüm cesametiyle Filistin kalacak. Bunlara, bu cümlelere inanan kaldı mı Türkiye'de?
Yani her şeyi yapmış bir insan edasıyla konuşuyor. Biz hiçbir şey görmedik. Erdoğan'ın herhalde en önemli özelliği bu olsa gerek. Hiç yapmamış olsa bile yapmış gibi baskın çıkabilmesi, bu baskın karakteri e, ile üste çıkmaya çalışıyor. Ama artık baskın karakterle, böylesi cümlelerle kimseyi ikna etmesi mümkün değil. Herkes göreceğini gördü. Herkes göreceğini gördü. Büyük Orta Doğu Projesi'nin eş başkanı olmak işte buymuş. Büyük Orta Doğu Projesi'nin içerisinde Filistin yok mu? Elbette ki var. Büyük Orta Doğu Projesi'nde yer alanlar elbette ki İsrail'e karşı sessiz kalmak zorundalar. Aynı Erdoğan Irak işgal edildiğinde, iki milyon Iraklı Müslüman şehit edildiğinde yine sessiz kaldı. Hatta Amerika'yı destekledi. Libya işgal edildiğinde, on binlerce insan şehit edildiğinde yine sessiz kaldı. Hatta Amerika'yı destekledi. Suriye'de Büyük Orta Doğu Projesi'nin gereği olarak iç savaş başlatıl, başlatıldı ve bir milyon şehit verildi. Yine bu hükümet sessiz kaldı, hatta destekledi. Büyük Orta Doğu Projesi'nin içinde yer almak işte böyle bir şey.
Projenin sahiplerinin dediğini yapmak zorunda kalırsınız. Yapmanız gerekenleri yapamazsınız. Hiç düşündünüz mü? Bu ülkede yirmi üç yıl iktidarda kalmış, hem de tek başına iktidarda kalmış ikinci bir hükümet var mı? Hiç düşündünüz mü? Hatta Avrupa'da, Amerika'da, dünyanın şu açıkça krallık olan yerler dışında, Arabistan gibi, Ürdün gibi, açıkça krallık olan yerler dışında yirmi üç yıl tek başına iktidarda kalmış bir hükümet var mı? Demokratik nizamlarda böyle bir durum var mı? Yok. Demek ki yirmi üç yıl başta kalmanın sırrı buymuş. Demek ki susulması gereken yerde susmakmış. Hiçbir şey yapmayacaksın denildiğinde yapmamakmış. Demek tek başına yirmi üç yıl iktidarda kalabilmek böyle mümkün oluyormuş. Hükümetin kurulduğu daha ilk günlerde, iki bin ikide, iki bin ikinin son aylarında Amerika Irak'ı işgal ettiğinde eğer sen benim Müslüman kardeşlerimi nasıl öldürürsün deseydi o gün indirirlerdi. İki ay bile kalamazdı o koltukta. O gün Irak'ın işgaline sessiz kalan, iki milyon Müslümanın öldürülmesine sessiz kalanlar, altmış yetmiş bin Filistinlinin öldürülmesine mi sessiz kalmayacaklar? O da Büyük Orta Doğu Projesi, bu da Büyük Orta Doğu Projesi. İkisi de Büyük Orta Doğu Projesi ve Erdoğan ben Büyük Orta Doğu Projesi'nin eş başkanıyım demişti. Büyük Orta Doğu Projesi'nin eş başkanı olana kadar keşke dağda bir çoban olsaydı. Çok daha az günahı olurdu.